Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi dün Instagram hesabımızdan bir soru sorduk. Mevcut hükümetin sevdiğiniz 3 yönünü veya sevmediğiniz veya hatasını bulduğunuz 3 yönünü yazın diye. Gelen mesajları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Gelen ilk cevaplardan biri. Halkını sevmiyor, empati yeteneği sıfır, narsist, zengin, kendini seviyor, bencil. Herhalde muhalefet bir isim. Takiyeci, takiyeci, takiyeci iyi oynadı. Sevdiğim yönü Recep Tayyip Erdoğan ve arkasında bir avuç insanla vatan için canla başla savaşması. Sadece onlara güveniyorum. Sevmediğim yönü arkasında yiyici tayfa. Belediyeler denetlenmeli. Her şey torpil. Adamın yoksa bir hiçsin. Sağ diye oy verdiler belediyeler ama bin pişman ettiler. Sadece koltuk sevdalıları ve arkasındaki yiyici tayfa. Burada özellikle belediyelere bayağı bir serzeniş var. EYT hatalı, vergi borcu afları hatalı, caydırıcı cezalar bekliyor, mülteci konusunda çözüm bekliyoruz. Sevdiği konular, terör örgütü konusunda kararlı tutumu takdir ediyorum. Savunma sanayimize katkılarına hayranız. Yapacağım dedi mi yapıyor reis. Doğru demiş. İnan ilk dönemleri çok güzeldi. Fakat şimdi ekonomik yönünden çok sıkıntılı günler yaşanıyor. Halkla irtibatları kopuk. Sadece savunma bakımından memnun oluyoruz. Yani. Sevdiğim yönleri dış politika, deprem hassasiyeti ve dürüstlüğü demiş. Sevmediğim yönleri il ilçe idarecileri, EYT, Maliye Bakanlığı'nın çılgınları. Burada da özellikle belediyelere yine bir atıfta bulunulmuş sanki. Her şey çok pahalı. Söylenen sözler tutulmuyor. Kadın ve çocuk cinayetleri çoğaldı. Çoğaldı değil de sanki ekran önüne daha çok çıkmaya başladı gibime geliyor. Ya da ne bileyim. Sevdiği yönleri saymış. 1. İnançlı, dini yönde olmaları. Çalışkan olmaları, davası hak yolu olması. Sevmediği yönler daha caydırıcı cezalar verilmeli suçlulara. Mülteci sorunu reisin yumuşak olması, sert katı olmalı biraz daha. 4. PKK ile bağlantılı kimseye parti, mecliste yer verilmemeli. Kapatılmalı ve bir daha şans verilmemeli. Bence gayet mantıklı, doğru. Sevmediğim eğitim, eğitim, eğitim. Evet, eğitimde bizde bayağı bir sıkıntı var.
Dış politika, savunma sanayi, terör ile mücadele, Suriyeliler, polise tam yetki vermemesi, anayasanın değiştirilmesi. Evet, polise tam yetki verilmesi bence de, ben de buraya katılıyorum sanki ya. Aynen benim gibi konuşmuş. Sevdiği yönlerini sıralamış. Gelişim ve devamlılık, iyi belediyecilik, devletimizi güçlendirme her alanda. Tamam. Sıvı dayatması, bunu anlayamadım ama Paris İklim Antlaşması adı altında dayatılan kanunlar 5816 hala yürürlükte olması bence gayet doğru. Şu yasanın kaldırılması lazım. SGK ile ilgili, onun müdürleriyle ilgili çalışma yapmaları gerekiyor. Bir sürü gazinin gaziliklerini elinden alıyorlar. SGK'daki sendikaları araştır. Hepsi sol grup. Beni DHKPC vurdu. Bana gaziliği verecek makamı DHKPC'li sendika koruyor. Beni vatana küstüremezler ama kurumlarından tiskindirdiler. Herhalde bunu söyleyen bir gazimiz, buna özellikle bakılması gerekiyor. Cemaatçilikten vazgeçmiyor. FETÖ bitti, menzil geldi. Zengini çok zengin, fakiri fas fakir oldu. Kendi yandaşlarının usulsüzlükleri haramdan saymıyor. Kendisi de dahil açıklanamayacak zenginleşmeler oldu. Varol kanunlarda dahil uygulanmıyor. Varol neyse artık. Ben de dahil suçtan kimse korkmuyor. Ben korkuyorum mesela. Sağlık var. Mevzu bahisi bu global bir şey. Adam Almanya'dan gelmiş. Sosis soruyorum. Nasıl diyor ki daha beter her yerde var. Bu geçer düzelir. Değişir ama bir yozlaşma var. En büyük nedenlerden biri de bu grup. Vallahi çok karışık yazdığı için anlayamadım. Onun için geçiyorum. Burada çok karışık. Bunu da geçiyorum. Atamaları rezil ettiler. Eğitimi bitirdiler demiş. Bir sonraki cevaba bakalım. Hepsinden memnunum ama şu marketlerin kiralara yapılan zamlara kesin bir çözüm bulamadı. Ona çok kızıyorum. Evet, marketlere ve kiralara bir el atılması lazım. CHP gelse ülkeyi satacak. Terör yandaşları. Bu yeterli zaten AKP'yi tutmama. Sevmediğim, keşke herkes şöyle yazsa. Sevmediğim asgari ücretin az, vekillerin maaşının çok olması. İdam gelmemesi. Kendi çıkarı ve akrabalar için çalışan elemanları. Sevdiğim yönleri Cumhuriyet'in getiremediği özgürlüğü getirmesi, dinimizi yaşayabilmemiz. Dünyaya gözdağı vermesi, güçlü olması ve Recep Tayyip Erdoğan demiş. Hastane konularında rezillik azaldı. 2. Silah uçak sanayi kalkındırması, dinde özgürlük getirmesi. Hatası enflasyonu 2018'den sonra toparlayamadı. Gıda terörünün önüne geçmiyor. İnsanlar hasta, emekliyi mahvetti, asgari ücret yine. Faiz başını aldı gitti. TV programlarına el atıp temizlenmeli. Son zamanlarda eksisi artısından çok. Oy verdim ama dinim için oy verdim demiş.
Sevdiğim yönü şu savaş ortamında başka iktidar düşünemiyorum. Ki mantıklı bence. Sadece ceplerini düşünüyorlar. Halkı sadece seçimde hatırlıyorlar. Maaşları 3 kuruş artırıp zam yaparak acısını çıkarıyorlar demiş. Yani. Tek sevmediğim yönü yalanoğlu yalanlarına istediğim gibi cevap vermiyor, gereğini yapmıyor. Sen de haklısın. Reis hariç üst mevkide olanların hepsi yanlış adamlar. Hepsi demeyelim de yanlışlar var diyebiliriz. Sevdiğim savunma sanayi ile ilgili çalışmalar, dış politika, terörle mücadele. Sevmediğim emekli maaşları çok ama çok adaletsiz. Saçma sapan bir sistemle maaşlar hesaplanıyor. Çok çalışanla az çalışan hemen hemen aynı maaşı alıyor. Özel sektör bitik ama memura verdikçe veriyor. Mülteciler çok kontrolsüz, daha kontrollü olabilirdi. Teröre bulaşanları terörden, hüküm giyenleri vatandaşlıktan çıkarsınlar. Burada gayet güzel söylemiş. Ve market terörüyle başa çıkamamış oluşu. Beğendiğim yönleri, milli meseleleri yönetim tarzı, savunma sanayine önem vermesi, deprem konutları, yol, köprü gibi medeniyetin gerektirdiği gibi çalışması. Beğenmediğim yönleri diye sıralamış. Halkın alışverişte korunmaması, marketlere ve üretimden tüketime kadar fahiş fiyat farklarının olması, büyük firmalar, kurumlar ve futbol kulüplerine vergi affı adı altında büyük kazançlar sağlanması, yol, köprü, havaalanı gibi yap, işlet gibi projelerde ipin ucu kaçması, ihaleyi alan firmaların büyük kazançlar sağlaması, 2007'de emekli maaşının bağlanma oranlarını %70'ten %20'lere düşürmesi nedeniyle emeklileri açlığa mahkum etmesi, yerli ve milli duruşunun olması, aile yapısına önem veren, gelecek vizyonu olan diye bitirmiş herhalde. Kötü yönlerine geçmiş. Vasıfsız yiyici kişiler var etrafında. Sosyal medyayı az kullanıyorlar. Manipülasyon haberlere cevap verip zaman kaybediyorlar. Ve sosyal medyada bayağı zayıfız diyebilirim. Bence alkışlamak gerek demiş. Neden alkışlamış bilmiyoruz. Sevmediğim yönü icraatları olarak adalet sistemini düzeltmemesi. Eğitim sistemi ta FETÖ'cülerin bozduğuyla kaldı. Bir de göçmenleri orada savaş durmasına rağmen göndermemesi. Onların da şımarıp bizleri dışlaması. Sevdiğim yönleri say say bitmez demiş. Bir de buradan söyleyeyim. AK Parti, sağcılar ve Türk Müslümanlar. Hepimiz pasif kalıp CHP, gavurlar ve teröristler ortalığı yakıp kavururken hırsız hırsız diye bizler pasif kalıyoruz. Yeterince onlara karşılık vermiyoruz. Sustu pustu sorunsuz içimize dönmüşüz. Böyle olmamalı. Onlara cevap tek Cumhurbaşkanının verdiğiyle olmaz. Herkes aynı onların yaptığını uygulamalı, karşılığını vermeli, kendini savunmalı, idrakleri göstermeli. Doğru demişsin ablam.
Sağlık, yol ve engelli haklarında çok iyi işler yaptılar. Dış ilişkiler, ekonomi ve yandaşları çok kaydırıldı. Kayırıldı. Emeklilere bayram parası vermesi, hastaneleri yeniden çoğaltarak düzenlemesi, ulaşım ve enerji için büyük yatırımlar. Kötüler, hayat pahalılığı, ahlakın bitmesi, adaletin sadece kendilerine işlemesi. 1. Hastaneler. 2. Yollar. 3. Savunma sanayi. Herhalde kötüler. 1. Kadına yönelik fazla tavizler ve yuvaların yıkılması. 2. Suçluya tavizler ve suçun yaygınlaşması. 3. Kolluk kuvvetlerinin yetkilerinin azlığı. Örnek silah kullanımı, her bir kolluk kuvveti kamerayla kaydedip silahını kullanabilmeli. ABD gibi. Bence gayet doğru yani. Ahlakını, azmini ve sözünde duruşunu alkışlamış. Bu pahalılığın önüne geçmemesi, evlerin uçuk fiyata kiraya verilmesi, Suriyeli mültecilere ayrı bir yer verip içimize koymamalıydı demiş. Alt tabakayı çok iyi sömürüyor, çok iyi algı yapıyor. Verdiği zamları vergi ve ceza olarak çok güzel fazla fazla alıyor demiş. Bu da bir yöntem. Açıkta kapalıda çalışabiliyor. Ayrım yapılmıyor. Savaş silahlarına önem vermesi sevdiğim yönleri. Sevmediklerim adaletsiz gelir dağılımı, bürokratların torpiline göz yumması, zengini daha zengin yapması. İklim anlaşması biraz da halkından uzak, tüm bürokratlar halka zulmediyor. Sevdiğim yönler yapılan icraatler, yani yollar, hastaneler vesaire. Kürt açılımı, tesettür serbestliği, herkesin eşit olması. Covid'li birçok ülkeye nazaran çok iyi organize. Sevmediğim yönler kadın ve hayvan haklarının korunması için yetersiz yasalar. Savunma sanayi, dev projeler, sağlık sektörü. Bunlar sevdiği yönler herhalde. Enflasyonla mücadele daha etkili olabilir. Üç harfli marketler azdı. Ceza kesiyoruz diyorlar. Onlar da zam yaparak cezayı bize ödetiyorlar. Fiyat olarak tarım kooperatiflerinin de onlardan farkı yok. Sığınmacılar, pazardaki fahiş fiyatlar, üretici, tüketici arasındaki fiyat uçurumuna yeterli denetim yapılmaması. Yani herkesin aşağı yukarı aynı şey. Güçlü, zeki devletine sahip olmak. Sevmediğim yönü yok ama İsrail için daha caydırıcı olabilir. Keşke. En sevdiklerim güçlü irade, üretmek ve liderimiz. Sevmediklerim torpil, bal tutan parmağını yalar, ihalelerde gevşeklik demiş ablamız.
Tek bildiğim artık AKP eskisi gibi değil. CHP'ye doğru evriliyor. Baştaki de değişti ya da bize gerçek yüzünü yeni yeni gösteriyor demiş. Dik duruşu, savunma sanayine verdiği önem, Gazze savunması. Sevdiğim yönler. Sevmediğim yönler ise boykot ürünlerinin satışını durdurmaması. Azdan az, çoktan çok gider deyip Filistin'e çıkarma yapmaması. Keşke, keşke. Bir diğer mesajımızda savunma sanayi, ülkeyi kalkındırma çabaları alkışlanır. Fakat çiftçilere desteğin çok az olması, eğitim, öğretim sisteminin çocuklara yarardan çok faydasız oluşu. Bu konuda haklısın. Hiçbir hatası yoktur. Ölümüne beraberiz. Tam destek. Sevdiğim yanı kalmadı. Sevmediğimiz yanı çok. Bu da biraz abartmış. Sevmek olarak onun duruşu bile yeter sevmemize. Sevmek neden gerektirmez? Hatası kredilerin önünü bu kadar açmasaydı, bu nankör insanlar bu kadar şımarmasaydı ve olur olmazı maaşa bağlamasaydı demiş. Doğrular. Geleceğe adım, sağlık, savunma sanayi harikalar. Yanlışlar. Eğitim. Bu yaştaki çocuklara LGS sınavı ve yeni nesil soruları sormak çok saçma. Ekonomi. Emekliler arasında fiyat farkı çok saçma. Aynı yerden emekli olmuş ikisi de farklı para alıyor. Belediyeler denetlenmeli. Seçilen adaylara çok hatalar oluyor. Zaten çoğu yeri kaybetti. Rabbim ülkemizi korusun. Böyle başkanlarla devam ettirsin inşallah. Amin. Recep Tayyip Erdoğan sevdiğim üç yön demiş. Recep Tayyip Erdoğan. Eğitim, ekonomi, adalet sevmediğim üç yön. Yön. Dik duruş alkışlanır demiş. Dışarıya karşı tavrı alkışlanır. Savunma sanayi gücü alkışlanır. İç politikası yanlış, ekonomi sorunu yanlış ve kendi icraatlarını, reklamını yapamaması, net açıklayamaması, medyayı diğerlere gibi güçlü kullanamaması. Bence doğru. Sırf oy uğruna gençlere konserler vermesi, bu kültüre gençleri CHP'ye özenerek alıştırması. Eğitim mahvoldu, yapboz çöktü, sağlıkta başarılı, ulaşımda başarılı buluyorum demiş ve son mesajımız buydu arkadaşlar. Özellikle belediyelerden çok şikayet gelmiş. Bir ikincisi de adam kayırmadan çok şikayet gelmiş. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız güzel olur. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.